Merhaba dostlar, bugün sizlere iPhone'larda hesap makinesini detaylı şekilde nasıl kullanabilirsiniz, değişik bir hesap makinesine nasıl çevirirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan bir hesap makinesine girelim. iPhone'un kendi hesap makinesi oldukça basit açtığınızda ilk seferde. Burada ne var arkadaşlar? Çarpma, bölme, toplama, çıkartma, yüzde alma, artı eksi ve büyük büyük rakamlar yerleştirilmiş. Bu basit bir matematik işlemleri için, 4 işlem için ideal bir hesap makinesi. Ancak burada işte okuyan öğrencilerimiz olsun veya derin matematikle uğraşan insanlar olsun bazı fonksiyonlar gerekiyor. Matematiksel terimler gerekiyor arkadaşlar. Bunları da iPhone'da çok başarılı şekilde yapabiliyorsunuz. Yapmanız gereken iPhone'unuzu sadece yana çevirmek ve bu şekilde derin bir size hesap makinesine dönüşüyor. Gördüğünüz gibi şu taraftan itibaren, yani şu kısım gene bizim o görmüş olduğumuz büyük hesap makinesi küçülmüş oldu bu kısmı arkadaşlar. Ama şu tarafa da gördüğünüz gibi arkadaşlar matematiksel derin işlemler geldi. İşte burada karekökünden tutun da her türlü matematiksel terimleri bulabiliyorsunuz ve her işlemi yapabiliyorsunuz. Bu da gene ders çalışan öğrencilerimiz için olsun veya böyle derin matematik işlemleriyle uğraşan arkadaşlarımız için olsun işini kolaylaştıracaktır. Hatta şöyle size yakından çekeyim, hangi terimler olduğunu söyleyelim, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen hepsi işinize yarayacak bütün işlemler, türevler burada mevcut. Bu şekilde geri normal hesap makinesini kullanmak istediğinizde geri düz çevirdiğinizde de normal bir hesap makinesine dönüşüyor. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı bilmeyenler için, bilenler zaten biliyor ya da iPhone kullanmaya yeni başlayanlar için değişik özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız. Bu da gene iPhone'un güzel bir özelliği. Benim çok beğenmiş olduğum özellik. Belki bilmeyenler vardır. Bu video sayesinde de belki öğrenebilirler. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.